Selamlar arkadaşlar. Clio 4 2017 model makyajlı kasa Touch aracımıza 1.5 dizel. Yazılım güncelleme yaptıktan sonra kamera özelliğini aktif edeceğiz. Geriye taktığında kamera bağlanamadı diye yazacak. Ardından da kameramız yolda gelecek ve takacağız. Orijinal ekrana takacağız. Herhangi bir orijinali bozmayacağız. Güncelle diyelim. Yeni kamera özelliklerini aktif etmek için son sürüm olan 9.1.3'e güncellemeliyiz. Evo 2 yazılımlarda. Diğerlerinde Media Skin'lerde onlar eski olduğu için 2012-2016 arası, 2016 gerçi 2014'e kadar, sonra 2015'ten de 2017'ye kadar güncellendi o ekranlarda. Onlarda da yine yazılımı güncelliyoruz ve yine kamera özelliklerini aktif etmemiz lazım belirli şifrelerle. Bu işlem 10 dakika sürüyor arkadaşlar. Herhangi aracınızı kapatmamanız gerekiyor. Kapattığınızda ekran zarar görür ve geri dönüş olmayan zararlara yol açabilir. Güncellememiz bitsin. Devam edelim. Bu süreç içerisinde birkaç kez açılıp kapanma yapacaktır. Güncellememiz devam ediyor. Biraz ağır işliyor. Şu an 3 tane doldu. Güncellememizi tamamladık. Ekranımız bir kez kendini açıp kapatıyor. Bazılarında iki kez açıp kapattığı oluyor. Endişelenmeyin. Kapatıp açtı, tekrar bir başa döndü. Burası hızlı geçecek dolması. Az bir süre kaldı. Evet, güncellememizi yaptık. Şimdi ayarlar kısmından sisteme girdik. Sistemden sistem sürümüne bakalım. 9.1.3 olması gerekiyor. Evet, artık aracımız kamera aktif etmek için ve gizli özellikleri açmak için aktif arkadaşlar. Gizli özellik kodunu giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, test modu açıldı. Buraya gerekli şifreleri gireceğiz. Evet, şu an Micom test aktif. Micom testi açıyoruz. Micom test'ten RVC off olan yere şuraya bir kez basıyoruz. RVC RVC yazacak arkadaşlar. Sonra DCI config diyoruz. Ayarları kaydet diyoruz. Şimdi birkaç kez açılıp kapanacak. Bir kez açılıp kapanacak daha doğrusu. Sonra da geri vitese bir basacağız. Takacağız aracı. Bakacağız bakalım aktif oldu mu? Evet, bismillah diyelim. Şöyle geriye takalım. Evet, kamera bağlı değil, hasarlı diyor. Evet, şu anda yazılım kısmı bitmiş oldu. Bundan sonrası için kameramızı arkadan soket soket takacağız. Arkadan geçireceğiz ve kameramız aktif bir şekilde çalışmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun.